Mars gezegeni ile ilgili haberleri pek çoğumuz ilgiyle takip ediyoruz. Peki temiz su kaynaklarına ulaşmayı ve belki ileride yerleşmeyi düşündüğümüz bu gezegen hakkında gerçekten ne kadar şey biliyoruz? İşte Mars gezegeni hakkında muhtemelen daha önce hiç duymadığınız on yedi bilgiyi sizler için derledik. Gelin bu bilgilere daha yakından bakalım. Adını Roma savaş tanrısından alan Mars, Güneş sistemimizde Güneş'e en yakın dördüncü gezegendir. Mars aynı zamanda kızıl gezegen olarak da bilinir. Çünkü görünümü kırmızıdır. Rengi kayalarında ve toprağında bulunan demir oksit adı verilen büyük miktardaki bir kimyasaldan gelir. Mars, Merkür'den sonra Güneş sistemindeki en küçük ikinci gezegendir. altı bin yedi yüz doksan bir kilometre çapındadır, yani Dünya'nın yarısı kadardır. Mars oldukça soğuk olabilir. Güneşten uzak olduğu için kendi gezegenimizden çok daha soğuktur. Ekvatorda sıcaklıklar yirmi dereceye ulaşabilir. Ancak kutuplarında eksi yüz kırk dereceye kadar düşebilir. Dünyada Mars'tan parçalar vardır. Geçmişte asteroidler kızıl gezegene çarparak uzaya enkaz gönderdi. Bu enkazın bir kısmı gezegenimize meteor olarak indi. Mars'ta Dünya'dan üç kat daha yükseğe zıplayabilirsiniz. Bunun nedeni gezegenin yerçekiminin çok zayıf olmasıdır. Geceleri Ay'a bakmayı sever misiniz? Peki şuna bir bakın. Mars'ın iki uydusu var. Birinin adı Phobos, diğerinin adı Deimos'tur. Mars'ta bir gün yirmi dört saat otuz yedi dakikadır. Bununla birlikte Mars'ta bir yıl neredeyse iki kat daha uzundur ve altı yüz seksen yedi dünya günü sürer. Bunun nedeni Güneş etrafındaki dönüşünü tamamlamasının Dünya'dan çok daha uzun sürmesidir. Bilim adamları yakın zamana kadar Mars yüzeyinde sıvı su olmadığını, sadece kayalar, toprak tozu ve buz olduğunu düşünüyorlardı. Ama iki bin on sekizde gezegenin Güney Kutup buzulunun altında bir göl olduğuna dair kanıt buldular. İnsanlar henüz Mars'a gitmedi. Ancak bilim adamları bu büyüleyici gezegeni araştırmalarına yardımcı olmak için oraya uzay aracı gönderdi. Mars'a inen ilk uzay aracı bin dokuz yüz yetmiş altıda Viking Landers'tı.
Mars'ta insan kolonisi kurmak için iki bin yirmi iki yılında gerçekleştirilmesi planlanan yolculuğa yüz binden fazla insan başvuru yaptı. Mars gezegeninde gün batımı mavi renkte görünmektedir. Gravity adlı Hollywood filmi Hindistan'ın Mars görevinden daha pahalıya mal olmuştur. Mars gezegeninde dünyadaki ağırlığınızın yüzde altmışını kaybedersiniz. Mars'ın bir NASA mühendisi tarafından tasarlanmış bayrağı bulunmaktadır. Yıllarca süren gözlemleri sonucunda Mars'ın haritasını çizen ilk isim Johann Heinrich Mädler'dir ve bu harita bin sekiz yüz kırk tarihlidir. Mars hakkındaki bu ilginç bilgiler hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Mars'a tek gidiş biletiniz olsa bunu kullanır mıydınız? Bunu bir yorumda bize bildirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.